Biz Kemal abinin, rahmetli Kemal abinin cenazesindeydik orada. Sonra cenazeden sonra Hoca Efendi'nin yanına gittik. O zaman İstanbul'da Hoca Efendi. Hoca Efendi o gün hiç kimseyle ilgilenemedi. Kim gelirse gelsin hiç kimseyle ilgilenmedi yani. Hep ağladı. Akşama kadar ağladı böyle. Sonra böyle bir artık naz makamında bilemiyorum. Döndü bize dedi ki Allah lütfeder de dedi cennetine koyarsa Yusuf'umla Kemal'imni görmezsem girmem dedi. Bir naz makamıdır bilemiyoruz tabii biz orada. Sonra oğlu geldi, Kemal abinin oğlu geldi. Baban dedi vefat ederken yanında insan var mıydı dedi. Hayır yoktu dedi. Sonra dedi ki ona da o yakışırdı. Artık neyi kastetti biz bilemiyoruz tabii. Ona da o yakışırdı dedi. Çünkü öyle bir insandı ki bu dedi. Böyle dağlar azametinde yük versez dedi, hizmet versez hiçbir zaman olmaz demedi. Peki hocam dedi, çekildi. Ben koridorda gezerken odasından hıçkırık sesleri gelirdi sabaha kadar dedi. Böyle bir insandı dedi. Deniz deryadı dedi. Tabii Kemal abi gibi insanlar, Yusuf abi gibi insanlar, müstesna insanlar bunlar. Hoca Efendi'nin yanında değerleri çok yüksek. Allah ebeden razı olsun. Müthiş insanlar bunlar. Tabii Hoca Efendi ile bizim daha önceki yıllarda da burada ayda bir sefer gider Hoca Efendi'yle görüşürdük biz. Götürürdük. Ekip giderdi bizim. Orada talebeler olurdu. İşte buradan mangal falan götürürdük. Hoca Efendi otururdu. İşte pişirirdik biz. Rıfat hasreten böyle bir özel yapardı. Hoca Efendi'nin önüne koyardı. Rıfat Efendi derdi, ne olursun ortaya koyun. Sakın önüme bir şey getirme. Hemen o Hoca Efendi alırdı tabağı, ortaya dökerdi böyle. Rıfat durur mu? Hemen yine hazırlattırırdı, yine Hoca Efendi'nin önüne koyardı. Rıfat Efendi derdik, böyle kızar gibi Hoca Efendi. Bana getirme, ortaya koy. O yine götürürdü. En sonunda 3-4 olunca bırakırdı Hoca Efendi yazık. <laughs> Önünde kalırdı tabak öyle. Yani müthiş paylaşmayı seven bir insandı. Allah ebeden razı olsun.